2. sınıf matematik dersi doğal sayılarda basamak adı, basamak değeri konularını yeni nesil sorularla pekiştirelim. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, onluk ve birlikleri modellenen doğal sayının basamak değerleri hangi seçenekte doğru gösterilmiştir? Modele bakıyorum. 4 onluk, 6 birlikten oluşan bir sayı 46. Basamak değerlerine bakarsak 4 onluk 40'a eşittir. Artı 6 birlik, o da 6'yı göstermeli. A seçeneğinde bize doğru gösterilmiştir. İkinci soru. Kemal öğretmen Ali ve Ayşe'den iki basamaklı sayılara örnek vermelerini istemiştir. Ali iki basamaklı en küçük sayıyı söylerken Ayşe ise iki basamaklı rakamları farklı en büyük sayıyı söylemiştir. Ali ve Ayşe'nin söyledikleri sayılar aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? İki basamaklı en küçük sayıyı söyleyen Ali 10 sayısını söylemeli. Ayşe ise iki basamaklı en büyük sayıyı ancak rakamları farklı olan en büyük sayıyı söylemiş. En büyük doğal sayı 99'dur. Ancak rakamları farklı istersek 98 yazabilirim en büyük. C seçeneğindeki cevap doğrudur. Üçüncü sorumuz. Onlar basamağında 4 rakamı olan en büyük iki basamaklı doğal sayı kaçtır? Onlar basamağına 4 yazarsam birler basamağına yazabileceğim en büyük rakam 9 olur. Bizim sayımız 49'dur. Dördüncü soru. Basamak değerleri toplamı 22 olan doğal sayının birler basamağındaki rakama 4 eklersek yeni sayımız kaç olur? Bir sayının basamak değerleri toplamı sayının kendisine eşittir. 22 sayısında birler basamağındaki iki rakamına 4 eklersem yeni rakamım 6 olur. Yeni sayımız ise 26 olur. C seçeneği. Beşinci soru. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 60 olan, birler basamağındaki rakamın basamak değeri 8 olan doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri 60 ise rakamımız 6'dır, 6 onluktur. Birler basamağında da 8 varsa bizim doğal sayımız 68'miş. Okunuşu C seçeneğinde bize doğru gösterilmiş.
Uzaktan Öğren İlkokul Eğitim kanalında basamak adı, basamak değeri konularını yeni nesil sorularımızla pekiştirmiş olduk. Matematik dersi için dijital soru bankası oluşturuyoruz. Yeni güncel paylaşımlarımızı takip edebilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.